Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox nasıl açılıyor onu göstereceğim. Roblox yüklü. Buradan Play Store'a giriyoruz. Hemen. Buradan Proton VPN yazacağız. VPN. Tamam. Bunu indireceğiz arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi görünüyor. Hemen yüklensin. O sırada biz de kahve yudumlayabiliriz. Hemen dans edelim. Bambali bambali bili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten bayağı bir hızlı yüklendiği için. Şimdi yüklenir. Tamam. Yüklendi. Buradan Proton VPN'e giriyoruz. Sonra burada konuk olarak ilerleye basıyoruz. Konuk olarak ilerleye bastık. Sonra şimdi de ile basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar korunmuyorsunuz yazıyor. Bağlana basıyoruz. Tamam basıyoruz. Arkadaşlar şimdi şu an Roblox'a gidebiliriz. Açılıyor.
Ya oğlum göğsümü acıtıyorsun ya artık ya.
Giriyor arkadaşlar, gördünüz zaten. Sonra ne oldu? Ben Roblox'tan sıkıldım. Gideyim Brawl Stars oynanır mı? Oynayacağım mı diyeceksiniz. Roblox'tan çıkın. Proton VPN'ye girin. Bu arada şunu göstereyim. Eğer burada 100 yazıyorsa biraz bayağı aş girilecek.
Annem götündeki bok alayım anne.
Şimdi eğer VPN'yi kapatmak istiyorsanız bağlantıyı kese basıyorsunuz.
Annem.
Bu sayede fakat VPN'yi kapatmayı unutuyorsunuz mu? Yarın bir bakmışsınız Roblox'a girdiniz çok donuyor. Niye? VPN açık. O kadar tabi burada para falan kesmiyor. Arkadaşlar ben yapacağım yaptım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.